Merhabalar hanımlar, yine şahane bir günden hepinize günaydınlar diliyorum. Bugün arkadaşlar yine kanalımı şenlendirmiş oldunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün arkadaşlar yine böyle şahane bir yazma bizlere eşlik edecek arkadaşlar. Bunun kenarına da yine yazmamıza çok yakışacak birazcık ağır model çalışacağız arkadaşlar. Ama gerçekten sonucundan sizler de çok memnun olacaksınız. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak kanalıma destek olmuş olursunuz. Şimdi arkadaşlar kullanacak olduğum iplerimi şöyle sizlere göstereyim. Bakın böyle bir tane pembem var arkadaşlar. Böyle yeşilim var. Bu pembenin sadece numarası var arkadaşlar. Bu da altın başak polyester seksen dokuz numara. Yeşilin numarası yok. Yine böyle bir turuncu ipim var. Turuncu dediğim arkadaşlar kiremit rengi de diyebilirsiniz. Yine bunun numarası yok. Bu da altın başak polyester ipi. Şöyle su yeşili ve koyu kahverengi ipi kullanacağım arkadaşlar. Şuralarda zaten görüyorsunuz. Bu yeşil de buraların açık tonlarını ayarladım. Bunların da numaraları yok ama markaları altın başak polyester ipidir. Şimdi son bir tane hardal sarım kaldı. Onun numarası var. Bu iplerim yeni olduğu için arkadaşlar bunların numaraları var. Diğerleri eski olduğu için numaraları yok. Bu da arkadaşlar şöyle çizmeli üç yüz kırk iki numara. Şöyle kenara alıyorum. Yazmamı da dilerseniz bu şekilde göstereyim. Zaten bakın burada da yazmamın markasını Cenk olarak görüyorsunuz. Cenk'in desenli yazmalarından arkadaşlar. Gerçekten şahane yazma. Böyle yaprak modelleri var. Yine böyle çiçek arkadaşlar buketleri var. Bu alt detaylarında yapraklarını görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar güzel yakışmış. Şimdi dilerseniz yazmamızı birazcık daha açarak göstereyim. Bakın bunda böyle dalları var. Sanki kurumuş arkadaşlar. Böyle kış gelir de sonbaharlarda yapraklar dökülünce dalları böyle kalır ya, sanki o şekilde kalmış. Yine burada yaprak detaylarımız var. İçerisinde yoğun detaylar arkadaşlar. Boşluğu fazla yok. Böyle yine yaprak modelimiz var. Burada şöyle göstereyim. Yine burada da aynı. Şu aralarda da kurumuş dalları var arkadaşlar. Burada da yine buketimiz var. Çiçek buketi.
Şöyle gösterdiğim zaman arkadaşlar bakın içerisinde fazla boşluğu yok. Yazmamızın boşluğu fazla olmaması gibi içerisinde de yoğun detayları var. Bakın kenar kısımlarında da hafif bu kadar bir boşlukları var. Yine şöyle içerisini gösterirsem sizlere daha net belli olacak. Bakın su yeşilinde yapraklarımız var. Yine aynı şekilde hardal sarısında var. Ben bunun içerisinde olan iplerimi kullanacağım. Sizler elinizde hangi ip varsa arkadaşlar yazmalarınıza hangileri uyum sağlıyorsa onları yapabilirsiniz. Gerçekten yapacak olduğumuz modelin sonucundan gayet memnun kalacaksınız. Ben buna birazcık ağır çalışacağım arkadaşlar. Beni takip edenler bilirler ki bu benim örnek yazmam. Böyle yapıp bitirdiğim bir yazma değil. Örnek amaçlı, yani sizlere modeller çıkartmak için kullanıyorum. Bir de bunun kenarlarına çıkarmış olduğum örnekleri video olarak sizlerle paylaşıyorum. Burada arkadaşlar şöyle birazcık zürafa yapmıştım ben. Bakın bu şekilde göstereyim. Ekranı sabitleyebilirsem biraz da yakınlaştırayım. Görüntü biraz bozuk oldu. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel zürafalarımız. Bunun zaten zürafalarının birçoğunu arkadaşlar çekmiş olduğum videolarımda bazılarını en başlarda söylüyorum. Hangi yönlere gidiyorum, nasıl kıvırıyorum, şu aralarını, mesafelerini, kaç tane burada düğüm atıyorum. Bunları zaten videolarımda söylüyorum arkadaşlar. Bunun gibi öğretici olarak da bir video çekmişimdir. İçerisinde dört beş tane arkadaşlar, tek videoda dört beş tane böyle örnek amaçlı kullandığım videolarım var. Oradan bilmeyenler varsa bakıp yapabilirler. Gerçekten böyle arkadaşlar iğne oyası yapamıyorum gibi düşünebilirsiniz ama kesinlikle bırakmamanız gerekiyor. Zaten iğne oyası zorlayıcı bir iş. O yüzden kesinlikle bırakmayın ve devam edin. Şimdi arkadaşlar burada en baştaki zürafamın içerisine batıyorum ve ipimi buraya sabitliyorum. Şöyle toparlayarak. Şimdi arkadaşlar ben burada bir tane daha zürafa yapacağım. Şöyle ayarlıyorum ve buraya bir tane zürafa yapıyorum. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Buradaki yuvama geri dönüyorum arkadaşlar.
Buraya dönüyorum. Şimdi aşağıya iniyorum. Şimdi arkadaşlar ben burayı oyam bu tarafta olsun istemediğim için şimdi buradan devam edeceğim. Buraya iki tane zürafa yapacağım. Şu ikincisine geri dönüyorum. Yanındakine batarak burada bir tane zürafa yapıyorum. Bu küçük kaya oldu arkadaşlar. Bakın burayı saymıyorum. Sadece buradan birazcık kenarda olsun istemediğim için modelim, modelim arkadaşlar buradan başlıyor. Şimdi tekrar buraya geri dönüyorum. Şöyle düğümü atarken tam sol tarafa doğru atıyorum ve sıkıştırıyorum. Aynı yuvaya batıyorum. Şimdi buraya arkadaşlar üç tane küçük pırpır yapacağım. Pırpırlarımızı arkadaşlar bu şekilde vermiş olduğum teknikle yaparsanız kesinlikle dönme olmayacaktır. Tekrar üçüncüyü yaptım. Şimdi buradan alttaki zürafalara iniyorum arkadaşlar. Buradan devam edeceğim. Şöyle ayarlayarak yanındakine zürafa yapıyorum. Tekrar üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar altı tane buraya zürafa yaptım. Şurayı birazcık toparlayabilirsem. Buraya arkadaşlar ipime takılıyor. Şöyle ayarladım. Şimdi buradan bir, iki, üç zürafa geriye dönüyorum. Yanındakini tekrar batıyorum.
Tekrar geriye dönüyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Burada arkadaşlar zürafayı yaparken bakın son bir tane kaldı. Bunu büyük yapıyoruz. Bakın bu şekilde yuva oluşturur gibi burayı büyük yapıyoruz. Şimdi tekrar buradaki zürafaya geri dönüyorum. Şöyle burayı kapatıyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı yuvaya batıyorum. Buraya orta boylarda pırpırlar yapacağız arkadaşlar. Bakın bir, bu boylar yeterli olacaktır. Tekrar devam ediyorum. iki, üç, dört, beş. Burada arkadaşlar on tane pırpırımız olacak. Şöyle yer kalmadıysa birazcık sıkıştırabilirsiniz. altı, yedi, şöyle sekiz, son iki tane daha yapıyorum. dokuz, bu da sonuncusu olacak. Şöyle ayarlıyorum. Bu da on. Şöyle pırpırlarımız bakın arkadaşlar üst üste gelmesin diye elinizle birazcık toparlayabilirsiniz. Bakın pırpırlarımın hiçbirinde dönme olmadı. Şimdi buradan hemen alttaki zürafadan devam ediyorum.
bir, iki, üç, dört. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada mesela bir, iki, üç, dört tane zürafamız var. bir, iki, üç, dört tane de burada zürafamız var. Şimdi bir, iki, üç, dört tane var ya arkadaşlar. Bunu altı yapacağız. Şu iki tanesine de bu modelden koyacağız. Yani toplamda sekiz tane zürafa yapıyoruz. Bu sekizinci ile yedinciyi arkadaşlar buradaki modeli yapacağız. Ben ipim bittiği için bunu gösteremiyorum. Baştakini anladınız diye arkadaşlar ipimi de yenilemedim. Şimdi bu kiremit rengi ipimi alıyorum. En baştaki pırpırıma ipimi sabitliyorum. Şimdi yanındaki pırpırdan devam ediyorum. Buradaki zürafalarınızı yaparken arkadaşlar küçük yapın. Bakın alttaki pırpırlarınız bozulmayacak şekilde şuradaki zürafalarınızı bu boyutlarda yapabilirsiniz. Eğer fazla aralarını açarsanız modeliniz güzel düşmeyecek ve buruşma olacaktır. Bu da kötü görüntü olacaktır arkadaşlar. Şöyle küçük yapın. Devam ediyorum. Bu sırayı bu işlemi yaparak bitireceğiz arkadaşlar. Tekrar devam ediyorum. Bakın ilk sıramızı bitirdik. Şimdi modelimi çeviriyorum. En baştaki zürafamın içerisine batıyorum ve bu kenar kısmından bir tane küçük zürafa yapıyorum. Yanındakine batıyorum. Tekrar yanındakine batarak bu sırayı da arkadaşlar bu şekilde bitireceğiz. Bakın her bir zürafaya çok küçük olacak şekilde zürafalarımı yapıyorum. Aralarını açmıyorum arkadaşlar, bakın.
Şimdi bunu da yapıyorum. En sondakini yaparken arkadaşlar bakın burada bir dengesizlik olduğu için şimdi en sonuncusunu da buradaki pırpıra batacağız. Dengeyi sabitlemek için. Bakın bu şekilde tam yelpaze şeklinde aldı arkadaşlar. İpimi kesiyorum. Evet, bakın modelim bu şekilde oldu arkadaşlar. Burayı yapamadım ipim bittiği için. O yüzden siz de buradakini anladınız diye ipimi yenilemedim. Şimdi bundan birkaç tane yapalım. Gelin daha sonra sonucu hep birlikte görelim. Şu aralarını da zaten ayarlayacaksınızdır arkadaşlar. Evet, bakın birkaç tane yaptım. Ne kadar güzel oldu arkadaşlar. Şu aralarına da iki tane motif bıraktım. Daha sonra buradaki işlemi yaptım. Bakın arkadaşlar, sizler de görüyorsunuz. Şahane renk uyumlarıyla muhteşem bir sonuç elde ettik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sonucundan inşallah memnun kalmışsınızdır. Bu modeli giderken ben buradan e, sol taraftan arkadaşlar modelime başladım. Sağ tarafa doğru gittim. Şimdi sağ taraftan başlayacak olan arkadaşlarımızın modeli de bu şekilde. Fazla bir değişiklik olmadı. Sadece şu aralardaki kısımlarda arkadaşlar bakın şuradaki iplerde birazcık yön değişikliği oldu. Ama o da zaten çok fazla belirgin olmadı. Yani pek bir değişiklik olmadı diyebiliriz. Şimdi şöyle de tutayım. Ekran resmi almak isteyen arkadaşlarımız muhakkak alabilirler. Şöyle birazcık bekliyorum. Paylaşım da yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle güzel modelleri sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Daha sonra yaparım diyorsanız videoyu kaydetmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Yine şöyle de ekran resmi almak isteyenlerimiz varsa kesinlikle almaları gerekiyor arkadaşlar. Kızlarınızın çeyizlerine, genç kızlarımız kendi çeyizlerine, bohçalarına hazırlayabileceği gerçekten şahane bir model. Bu model kaçmaz arkadaşlar. Muhakkak yapabileceğiniz, yapmanız gereken bir model. İşçiliği birazcık var ama sadece pırpır ve zürafadan oluştuğu için hemen biteceğini düşündüğüm bir oya oldu arkadaşlar. Fazla zamanınızı almayacaktır. Böyle günlerce uğraştıran bir model değil. Ama ağır arkadaşlar. Duruşu falan gerçekten ağır duruyor. Şimdi yazmamızla bütünleştirelim. En zevkli yerine geldik arkadaşlar. Yazmamızla bütünleştiriyoruz. Şöyle kenardan Buradan desen bulabilirsem desenlerine daha güzel uyum sağlayacak. Bakın arkadaşlar, burada ben bir tane desen buldum. Yazmamızın buradaki buketlerine bir de oyamızın şu yelpazeliği gayet güzel uyum sağladı. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sonucundan inşallah memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Böyle güzel modeller sizinle paylaştıkça ben de çok memnun oluyorum. Bir de sizden yorum bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten yorumlarınız benim için çok değerli, çok kıymetli. Sizden gelen yorumları ben okudukça hem motive oluyorum hem de çok seviniyorum arkadaşlar. Sizin düşüncelerinize sizler kadar önem veriyorum. O yüzden yorumlarınızı benden esirgemeyin. Abone olarak da kanalıma destek olabilirsiniz. Tekrar kanalıma katıl üyesi de olabilirsiniz arkadaşlar. Yazmamı yine sizlere şöyle bir göstereyim. Beğenebileceğiniz bir yazma. Yine Cenk'in desenli yazmalarından. Yaprak detayı fazla arkadaşlar. Kurumuş. Buradaki şöyle göstereyim bulabilirsem. Buradaki kurumuş dalları da gayet güzel uyum sağladı. Hem sonbahar hem ilkbahar arkadaşlar. Yine söylediğim gibi bakın şöyle tutarsam ne kadar güzel olduğunu sizler de göreceksiniz. İnşallah bu modeli severek yaparsınız arkadaşlar. İnşallah da sizlere faydalı bir video olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlığınıza özellikle dikkat edin. Sağlıktan ötesi yok. Sevdiklerinizle bir ömür mutlu olmayı nasip eder inşallah Yüce Rabbim. Hepinizi çok seviyorum. Sizler de kendinizi sevin. Kendinize muhakkak iyi bakın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videomda yine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.